Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> House Flipper oynayacağız. Flipper mı? Ne? Neyse arkadaşlar, bu oyun işte. Ev yapma oyunu. Daha önce Enes Batur'dan izleyen, Enes Batur da bu oyun oynamıştı. Onu izleyenler bilir. Çok uzun bir cümle kurdum ya. Ne kadar uzun bir cümle kurdum ben. Yandım anam yandım. Yandım anam yandım. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar. Sanki Enes Batur'dan spor salonu kalmışım mübarek. Başladı. House Flipper. Şimdi birazdan videonun sonlarına doğru elimde ekşi yüz var. Ekşi yüzü yiyeceğim. Ben bunu da size göstereceğim. Yükleniyor. Oha lan. Nasıl güzel. Ben böyle dandik falan beklemiştim. Aha. Oho, bu başlayana kadar ben burada 10 takla atarım. Wow. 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 Hah, dandik bir oyun değilmiş be. Oyuna bak. Hareket et. Oho arkadaşlar, oyuna bak. Run. Na, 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 na. Çöpü dışarı alalım. Çöp varmış burada. Bu ne be? Bu ne burada yemişsin? Oğlum. Yemiş burada pislik. Banyoda çöpü dışarı alalım. Banyoda çöp mü var yani? Hı. Arkadaşlar şimdi bu çöpü nasıl atıyoruz? Sıkıntı orada. Nasıl attığımız sıkıntı. Bir çöp kutusu başka bir şey yok mu ya? Heh. Taşı. Run.
Devam. Ha, arkadaşlar 5000 lira da paramız var. Şimdi bak bu evi çok güzel dizip satmamız lazım arkadaşlar. Ben bunu buraya koydum. Tamam, ev normal. Şuralar iyidir. Kalsın böyle. Şimdi oturma odası. İçki zukkumlanmışlar burada pislikler. Arkadaşlar şunu şöyle ortaya alalım. Şunu da kaldır. Bu ne be? Sat gitsin bunu. Bu ne dandik bir koltuk be. Ana bu ne la? Oh. Ana şuna bak la. Şu koltuğu alalım şuradan. Arkadaşlar benim neden şu ana söylediğimi Tuğ Murat izleyenler bilir. Arkadaşlar şunu şöyle sağ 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 sağ. Heh. Bak. Burada var ya taş gibi oldu. Şimdi banyo pencerelerini temizleyeceğim arkadaşlar. Annem telefon. Anne telefondan konuşma.
Yok.
Arkadaşlar 5000 lira paramız var. Evdeyim he he.
Ne oldu canım?
Heh, tamamdır. Of. Of eve bak. Şunu da ben niye ortaya aldıysam bu fakir burada yalnız kaldı. Anam halı yeri de değiştirmek varmış. Oh, siktir. Parçayı taşı tabii ki de burada olur mu? Tam ortada olması lazım. Zukkum için içki yerine. Ha bu içki değilmiş, Arap herhalde, bilmiyorum. Oğlum bu açılmıyor mu? Oğlum düğmeye bile taşıma var lan. Oha. Düğmenin yeri iyi. Senin çizgiye göre sıralayacağım. Tamam. Sen de şu halı lanet olası halı. Halı değil lan. Pardon. Arkadaşlar halı. Lanet olası moruk. Heh. Çizgiye, senin çizgine sıçsınlar. Nasıl çizgi lan bu? Çizgiye göre sıralar, senin çizgine sıçsınlar. Bu ne be? Tamamdır. Arkadaşlar YouTube'da bayağı bir ilerleme kaydettik. Sizi seviyorum. YouTuber olma yolunda ilerliyorum. Bu videodan 5000 lira kazandım. Arkadaşlar şu an YouTube'da para kazanılmıyor. 4000 görüntüleme ve 1000 aboneye geçtikten sonra kazanılıyor. Öyle duydum. Iy ıy ıy ıy. Oğlum sen bu sifona basmadın mı? Tam bir anne oldum.
Bu ne be? Devam. Banyo neden 9 milimetre? Lan şerefsizler, utanmıyor musunuz banyo 9 milimetre yapmaya? Utanmıyorlar ha. Iy, sıçtıkları yerin yanında bu mu var yani? Şu burada görev var. Pencere temizliği şimdi. <laughs> Ha, pencere temizliyorum. Senin ben. Senin ben. Senin ben. Senin ben. Senin ben. Senin. Dışarıyı niye bulanık yaptınız? Böyle bir İstanbul sokağını gösterseydiniz ya, gerizekalılar. Niye mutfak sıçtınız mı pencereye? Yanınızda klozet var. Utan bak. Hemen karşında banyo var ha. Bak. Şurası banyo. Niye gidip cama sıçıyorsun? Cama bak. Allah'ım ya, bir de beni burada uğraştırıyor ya. Para da vermiyor mübarek. Bu nedir ya? Utanmıyor musun? Karşında tuvalet var senin. Soytarı. Hiç utanma yok. Bu yeni zamanın gençlerinde hiç utanma yok. Heh, yatak odasında seçili parçaları ayarla. Oğlum yatak odası mı var? Anam, burası yatak odasıymış. Oha! Arkadaşlar bu çocuk ne olmuş? Call of Duty'de kaybettin diye bu kadar şey yapmamalıydın dostum. Seni çizgiye göre sıralayacağım. Senin sıran zaten çizgiye göreymiş. Sıralandı. Tamam. Seni de çizgiye göre sıralayalım. Ayaz vurur yine donar umutlar. Yatak odasında işimiz bitti. Ha, pencereler misin? Seçili parçalara ayarladık işte. Bunlar da mı seçili yani? Ben bunları nereye koyacağım? Ben bunları nereye koyacağım? Bana bir söyleyin. Ben buranın altına atacağım bunu. Ana, buraya da koyabiliyormuşuz. Bak şuraya koydum. Diğerini de o şekilde oraya koyayım. Mis gibi olur. Luxury olur. Sen de şunun hemen yanında şöyle. Heh, tam böyle. Arkadaşlar mis gibi oldu. Sen bu kalemlerini ben ne yapacağım? Gitmiş bilgisayar masasında kalemle oynamış. Terbiyesiz. Hiç annene acımıyor musun? Salak. Moruk.
Ben bir de 2 saat bunları mı seçeceğim ya? Uf. Ya senin ben. Arkadaşlar bu videoda çok küfür ettim. O yüzden özür dilerim. Ha ha ha. Bu ne saçma kafalı bir oyun ya. %2'sini ayarlamışım bir de. Saçma kafalılar. Resim tablosu koymuşsunuz buraya. Geri zekalılar. Bu buraya koyulur mu? Evet, oraya koyulur zaten, doğru. Burası bu Türk oyunu olduğu için Türklerin evi. Amerikanların olsaydı bu oyunu oynamazdık. Bu nedir böyle ya? Neyse arkadaşlar, video çok uzadı ya. Bu boş oyuna. Boş bir oyun değil. Canınız eğer çok sıkılıyorsa yapabilir, oynayabilirsiniz. Ama anam bu tablo var bir de. Tamam. Arkadaşlar iş tamamlandı. 1000 TL kazandım. Arkadaşlar şimdi yeni eve geçtik ama yeni eve oynamak istemiyorum. Bengol ürünü servisi. Şu kapıyı kapatayım. Annemin telefondan konuşmasını dinleyemem. Tamamdır. Olay işte budur. Ben de Hatay Sandıkçı oldum. Artık kanalın adını Hatay Sandıkçı yapıyorum. Aa, bu açılana kadar. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter ya. Şu yeni evimi de göreyim. Anam yeni eve bak, taş gibi. Heh, onu nasıl silmekti? Koridor kiri temizle. Evet temizledik. Lan sen mal mısın? Yeri nasıl sileceğim ya? Ay, pislikler banyo yapmışlar. Yere dökmüşler. Bu yeni zamanın gençlerinde var ya, hiç işi yok. Eller serbest. Şu odalara girip bakalım. <coughs> Oha! Burada mı çay kahve içilir? Geri zekalılar. Bak sinir oldum bak. Bak elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Şurayı temizleyeyim. Bu ne? Burada sigara içmiş geri zekalı. Geri zekalı, bu duvara niye böyle yaptın? Alçı. Alçı molası. Devam etmek için tıkla.
Tamam artık. Alçı yapar mısın? Daha fazla alçı gerekli. Sıçma kafalı. Sıçma kafalı. Mağazaya gir. Mağazaya gir. Daha fazla alçı gerekliymiş. İlla paramı harcayacağım ha. Ne renkti bu duvarın boyası? Beyazdı herhalde. Sıçma kafalı. Alçıyı almak için tıkla. Sıçma kafalılar sizi. Heh. Beyaz oldu arkadaşlar. Neyse siktir et, bir şey olmaz. Alçı malası seçerek boya al. Alçı malası. Ben duvarları boyasam olur mu? Ama duvarları boyamak yok ki. Ben paspasımı alıyorum. Yerde kir mi var? Yani yerde kir mi var? Beyinsiz sıçmıklar. Kir nerede? Bana bir söyler misin? Olur bana söyle. Sıçma kafalı. Aç, aç. Sıçmık beyinliler. Gerizekalılar. Bir de kapıyı açmam lazım ya. Kapıları değiştireceğim. 2 milyar. Sen milyar, sen milyon, sen bu parayı ne yaptın? Belirtilerinin parçalarını değiştir. Sizin ben. Mağaza. Turşu mu lazım? Bak sıçarım bak. Arkadaşlar oyundan çıkıyorum. Neyse arkadaşlar şu webcam'ımı açıp şu ekşi yüzü yemeye başlayayım. Ekşi yüz. Şimdi ekşi yüz yiyorum. Çok çok endişeliyim. Birkaç tane daha vardı ekşi yüz. Hepsini yuttum videoda. Arkadaşlar şimdi bu ekşi yüzü yiyorum. Bu lanet olası sakızı. Açılsana lan. Bu ne be? Ama alttan açıkmış zaten. Ben nasıl bir geri zekalıyım ya. Yiyorum.
Çok ekşi. Arkadaşlar, yanımda poşet var ya, poşete kustum. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kapatmadım lan videoyu. Şaka yaptım, kapatır mıyım? Bay bay.